Bayağı kalabalıklaştı. Aşağı mahalle, yukarı mahalle, yeni mahalle derken bayağı büyüdü. Şu an 36 hane var. 12. ayın 15'i itibariyle. Normalde buralara şu an kar yağması lazım. Yemyeşil oluyordu her taraf. Bu sene kuraklık gittiğinden dolayı çok şey geçti böyle, kuraklık geçti, yeşermedi taraf. Normalde bahar gibi oluyor bu aylarda. Evet. Herkes odunlu çırasını getirmiş. Bir sıkıntı yok. Ufak tefek herkesin emekli maaşları da var. Birikimleri de var. Yani İstanbul'dan rahat. Pandemiden dolayı aşağı 12 ev kalmış bu sene. 12 ev fazladan 36 ev var şu anda. Evet, tek sıkıntı ekilip biçilmemek. Bu senelerde biraz daha çok ceviz dikimi var. Meyve dikimi var. Bahçe yapma. Bahçe kültürü alışkanlığı başlamış. Genelde İstanbul'dan gelenler daha çok yapıyor. Sağa sola yol vurmuşlar. Bu da sevindirici. Sevindirici olmayan ya, doğa güzel, her şey var. Çok az yani 25-30 tane mal var koca köyün. Normalde bir evde 30 mal olması lazım. Bu da tabii ki yaşlılar kaldığı için genç adam lazım, genç nüfus lazım. Çalışacak, ekecek, biçecek, ot getirecek, koşturacak. Yiğit bacılarımıza ihtiyacımız var. Yiğit kardeşlere ihtiyacımız var. Benim gibi tembel adam ne eker, ne biçer, ne de toplar. Anca önüne gelirse yer. Bu da yanlış yani. Nereye gidersen git, paran da olsa, pulun da olsa çalışmak zorundasın. Çalışmadan. Burada mesela odun getiriyorsun. Üstüne odun getirmezsen odun dayanmıyor hazıra. Adam getiriyor, şuna yukarı çıkıyor bir yarım saatte. İki tane odun sürerek getiriyor, hemen doğuruyor. Üstüne getiriyor. <laughs> Aynen. Genel baktığın zaman yardımlaşma var ister istemez herkesin birbirine. Neyse söyleyeceklerim başka zaman söyleyeyim. Görüşmek üzere Beykonağı Köyü'nden. Bu tarafta yukarı oba. Evet. Yukarı obada bu sene kalan var.
Arabayı da yukarıdan çekersin. Burada görünmüyor, adamlar kızdılar.
<laughs> Şu anda köyün en zirve yeri burası hemen.
Şuranın ismini ben daha yeni öğrendim. Şuraya ne diyorlar?
Nereye?
Şu dedeyle o kimsenin bir ismi varmış.
Vallahi ben bilmiyorum abi.
Ahmet'in boğazları. Güneşin vurduğu yerlerde duman gözüküyor, görüyor musun? Duman kalkıyor. Buhar çıkıyor yani. Atıyorsunuz, kalkın hadi. Sorgunda çayınızı demliyorum, gelin.
Şarkı da iyi denk geldi abi.
Dedim komşulara satın evimi, benim köyümü. Harap oldu diye kimse almamış. Söyle ben.
Hopazı duman kaplamış. Evet, kaçak keline duman kapladı. Evet. Beykonak köyünden tekrar selamlar. Hadi devam, istikamet.
Ahmet
Hatırlatayım. 12. ayın 15 2020. Senenin dolmasına 15 gün kaldı. Sabahleyin çok güneşli bir hava vardı. Tekrar. Evet. Kütüklüler. Hopaz kapalı. Kaçak keli kapalı. Yok arabanın başına aşağıda kapalı. Karşı taraf Ahmet'in bozları. Şurada Gire'nin düz Silman Talas dediğimiz yer. Evet, şu dosya seryen gene bir getireyim ben buraya. Dostlar seryen gene. Buradan da mı yol vurdular o tarafa?
Oradan Ser odun çekti orada.
Bir ağız yol gitmiş. Tut ola. Tut ola. Tut la. Tut la. Ey yavrum.
Alargalığın çukuru burası. Hakikaten. Bakalım acayip elma var. Yiyin. Bir tadına bakacağız ağam. Vay. Aa, bunu ben yiyeyim. Dur bakayım lan. Dur bakayım lan. Şöyle bir dur bakayım. Evet. Of. <laughs> Kral, kral elmanın kralı. Evet, Çemendire apartmanına geldik arkadaşlar. Burası
Emre'nin tarlası Çemendara.
Temiroğlu'nun tarlası Çemendire apartmanı. Buranın daha önceki ilk yapılış görüntüleri var bende. Çok güzeldi burası. Burada çökmüş yani insan gelmeyince. Bu da adam arıyor arkadaşlar. Evet. Kar geliyor herhalde, kar.
Yok abi, kar yok.
Evet, ta bak elma toplamaya geldim. Ta buradan belli arkadaşlar. Soğukluğun karşıdaki çördün yanındaki büyük büyük elmalar var. Onu toplamaya geldim, ta buradan görünüyor. Sorkun deyince arkadaşlar Dermenli, Sorkun, Kanıcı, Demiroğlu Tallası, Alargalık. Alargalıklarda biliyorsun çamlılar vardı, evler vardı. Tomakki'nin yukarıda vardı. Sorkun'u biliyorsunuz zaten 4-5 tane çamlı vardı. Hatırlayanlar. Evet, Sorkun'un kaşa Cıbır'ın Mehmet'inin rahmetlik neydi la kardeşin adı? İki kardeş orayı hep çevirdiydi komple.
Dur Mehmet.
Mehmet Emin'le Nurem mi? Orayı komple çevirdilerdi. Burası Sorkun'un hakikaten Alargalar, Bozoklu'nun başları, Tozoklu yer. Yani
Sorgun yolları.
Ya boş değil sanki buralar ya. Gerçekten.
Gerçekler bak bu. Kenan, özellikle sana söylüyorum lan oğlum, burada hep sabahlara kadar para söktünüz. Yok mu buralarda bir bira, rakı bir yere gömdüğünüz? Bak susuz döneceğiz buradan. Kutlama yapacağız, kapanış yapacağız. Hiçbir şey bulamadık. Boş şişe bile bulamadık buralarda.